Analiz Masası'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Fenerbahçe için sezonun ilk resmi maçı artık geldi. UEFA Konferans Ligi öneleme turunda rakip Moldova temsilcisi Zimbru oldu ve biz de Fenerbahçe'nin ilk resmi maçını konuşmak üzere yeni sezonun ilk resmi maç başlangıcı olarak taktik tahtasının önündeyiz. Şimdi bu maçı yani Fenerbahçe ile Zimbru'nun tabii ki hiç denk olmadığı bir senaryo üzerinden konuşmamız gerekiyor. Şimdi diyeceğim ki ben Zimbru'nun La Fiorita maçını izledim ikisinde. Diyecek hadi lan oradan onu mu izledin diyecek. Ama hakikaten buna maruz kaldım yani. Ne yapalım? Neyse. Bu videoya hazırlanırken de Zimbru'nun La Fiorita maçını da iki maçını da izleme e, gafletinde <laughs> bulundum diyeceğim. Tabii bu videoya hazırlanırken de Zimbru'nun bir önceki e, eleme turunda La Fiorita'yı elediği, iki maç sonunda elediği maçları da seyrederek hazırlandık. Ama tabii ki ne kadar izlersek izleyelim Fenerbahçe'nin kadrosu tabii ki Zimbru'ya göre çok çok ağır basıyor. Bu sebeple Fenerbahçe'nin tercih edeceği on bir ve ilk resmi maçında sezona nasıl giriş yapacağı, hazırlık döneminden sonra neleri değiştirebileceği özelinde biraz daha fazla konuşabiliriz. Ama rakiple alakalı genel bilmemiz gereken şeyler var. üç beş iki formasyonunu uyguluyorlar ve yani muhtemelen rakibi La Fiorita olduğu için ve San Marino ekibine göre daha güçlü bir ekip olduğundan dolayı topu biraz daha fazla ayağında tutan bir takım görüntüsü sergiledi. Ama Fenerbahçe maçında işler tabii ki tam tersi olacak. Hiçbir şekilde oyunun hiçbir dakikasında Zimbru'nun ağırlık koyabileceğini düşünmüyorum ben Fenerbahçe'ye karşı. Ayrıca ön elemedeki iki maçta da yaklaşık beş farklı oyuncu kullandığını da söylememiz gerekiyor. E, takımın genel kalitesine baktığımızda Moldova milli takım formasını elli beş kere giymiş Dedov isimli on numara. Takımın hem sağ kenar oyuncusu olarak oynuyor ama hücumda da bir hayli fazlasıyla Zimbru'da etkili olabiliyor. Çünkü içeri doğru kat etmeyi seven ve açıkçası aslında üçlü formasyonu da getirdiği bir şekilde içleşmeyi seven bir kenar oyuncusu olarak kullanıyor Zimbru. Takımın dikkat çekici bir özelliği iki sezon önce aslında Moldova Ligi'nde düşme playoff'u oynayan bir ekipken bir sezon sonra Konferans Ligi elemelerine katılıyor. Bu hakikaten garip oldu. Aynı zamanda sevgili editör arkadaşlarımızla da konuşurken Epriano'nun da altyapısından çıktığı bir takım olduğunu gördük. Daha önce de Osmanlıspor ve Gaziantepspor'la yine ön elemelerde karşılaşmış bir ekip. Bir Moldova ekibinin bu kadar Türk takımlarına denk gelmesi hakikaten değişik bir olay. Fenerbahçe'nin muhtemel on birini vererek devam edelim. Kalede muhtemelen Altay Bayındır olacaktır. Savunmanın sağında Bright Osayi Samuel, Djiku, Luan Perez ve Ferdi Kadıoğlu savunma dörtlüsü. Burada iki tane soru işaretimiz var. Parantezleri de koyalım hemen altına. Ferdi Kadıoğlu idmanlara katılmadığı dönemler oldu. Düz koşu yaptığı dönemler oldu. Belki Jayden Oosterwolde orada tercih edilebilir diye düşünüyorum. Bir diğer noktada Serdar Aziz hazırlık maçlarını fazlasıyla değerlendirildi. Djiku yeni bir transfer. Belki Serdar Aziz Djiku arasında da bir değişim olabilir ama bence Djiku oynamalı. Bunun sebebini de birazdan söylüyor olacağım. altı numarada Miguel Crespo. Orta ikili de muhtemelen Mert Hakan Yandaş ve Szymanski ikilisi olacaktır. Sağ tarafta Ryan Kent, sol tarafta Dusan Tadic ve ön tarafta da Edin Dzeko. Hakikaten Tadic ve Dzeko'yu beraber söyleyebiliyor olmak Fenerbahçe için gayet bu maç özelinde çok çok keyifli. Şimdi Fenerbahçe'nin bu maçta az önce dediğimiz gibi rakibine oranla tabii ki çok yüksek bir kalitesi olduğundan ve muhtemelen maçı da yüzde yetmiş yüzde yetmiş beş oranında toplu oynamayla geçireceğinden dolayı bu kadro içerisinde topu ne kadar iyi kullanabilen oyuncular olursa Fenerbahçe için de o kadar iyi. Geri hattan başlamamız gerekirse eğer Bright Osayi Samuel ve oynamazsa Ferdi yerine kullanacak Jayden Oosterwolde de genelde oyunu kenarlardan kurabilen bek oyuncuları değil. Aksine Jayden Oosterwolde çok fazla pas bağlantısına girmeden sadece kulvarı, kimi zaman da iç koridoru koşullarıyla kullanan ve aslında hücum tarafında işin son noktasında orta ya da ceza sahasında topu en iyi şekilde ulaştırmada görev alan bir oyuncu. Bu sebeple Luan Perez'in yanına topu daha iyi kullanabilen bir stoper tercihinin burada olması gerektiğini düşünüyorum. Djiku zaten çok kısa forma şansı buldu. Hazırlık maçında da o uzun topları ve geriden oyun kurarken ne kadar aslında güvenilir bir ayak olabileceğini gösterdi. Bu sebeple Fenerbahçe'nin toplu oyununu düşündüğümüzde ve merkezden oyun kurmada da yaşadığı sıkıntıları hazırlık dönemi boyunca gördüğümüzü düşünürsek bence maçtaki zor tercihlerden biri Serdar Aziz ve Djiku arasındaki tercih olacaktır. Çünkü Fenerbahçe beklerini de geriden oyun kurmaya dahil edemediği senaryoda muhtemelen Moldova temsilcisi sürekli kapanacaktır ve topları uzun vurarak yine Fenerbahçe bütün oyunlarını stoperden başlatmak durumunda kalacaktır. Bu sebeple bu arada sadece paslı çıkışlarda değil, topu driplingle Luan Perez ve Djiku'nun sağlı solu ne kadar iyi kullanabileceği ve açıkçası şu ara hatlara da topla beraber altı numarayı da geride bırakarak ne kadar fazla girebileceği ana bir mesele. Hatta Bright Osayi Samuel'in de tercih edilmesinin ana sebeplerinden biri. Bence sezon içerisinde de bunu görebileceğiz. Yabancı sınırına takılınmayan senaryolarda Rodrigo Becao gibi daha ağır bir stoperi, Djiku gibi de toplu oynamayı seven bir stoperin arkasını en iyi Osayi Samuel gibi atlet bir oyuncuyla koruyabilirsiniz. Bu sebeple Osayi'nin tercihi de bu maçta önemli olacaktır. Şimdi merkezdeki oyun kurmadan bahsediyoruz burada. Miguel Crespo, Mert Hakan Yandaş ve Szymanski. Szymanski zaten bu topu çok iyi kullanabilen ve merkezden oyun kurulumunda Fenerbahçe'ye ciddi katkılar sağlayacak bir oyuncu. Ama Mert Hakan Yandaş, Crespo, Ara oynadığında bunu kadro mühendisliği programlarında da söylüyoruz. Fenerbahçe merkezi buraya mutlaka bir derin oyun kurucu katmalı. Pas konusunda daha kaliteli bir isim katmalı. Bu merkezden oyun kurulumunu, yani topu savunmayla hücum arasındaki hatta taşıyabilmek bu oyunculardan geçtiğinden dolayı pas kalitesi nispeten yüksek isimleri tercih etmeli diye düşünüyorum. Muhtemel on birde Crespo ve Mert Hakan'dan bahsediyoruz ama Mert Hakan yerine belki de sadece bu maç özelinde çok verimli bir merkez performans vereceğini genel olarak düşünmesem de İrfan Can Kahveci belki de bu topu pas anlamında kullanma noktasında Fenerbahçe için daha faydalı bir tercih olabilir. Kenarlara geldiğimizde Ryan Kent ve Dusan Tadic. Tadic'in zaten kalitesini söylememe gerek yok. Belki İsmail Kartal kısa bir süre önce katıldığı için takıma Tadic'i ilk on bir başlatmayabilir diye de bir düşünce hakim olabilir ama bence Tadic fazlasıyla hazır gelmiş gibi gözüküyor. Antrenmanlardan gelen haberlerde bu şekilde zaten. Bu sebeple Dusan Tadic Fenerbahçe'nin bu maçtaki X faktörlerinden biri olacaktır diye düşünüyorum. Ve tabii ki burada Tadic'ten bahsederken Edin Dzeko'dan da bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü Fenerbahçe'nin hem hücumda kalabalık olmasında hem ceza sahası içerisindeki bitiriciliğinde hem takımı hücuma kaldırma noktasında, yani hazırlık maçlarında gördük ki çoğu zaman neredeyse sekiz numara pozisyonuna kadar geriye gelip topu kanatlara dağıttığı birçok senaryo var Dzeko'nun. Fenerbahçe hücumlar için hakikaten çok çok önemli bir oyuncu ve bir diğer X faktör, çünkü Zimbru maçlarını izlediğimde stoper ikilileri sürekli değişti ama Misaras iki maçta da oynayan stoper ve açıkçası gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşayan. Yani San Marino temsilcisi La Fiorita'ya karşı bile sürekli yediği ani baskılarda topu kullanmayı beceremeyen bir oyuncuydu ve birebir eşleşmelerde de ciddi savunma arkasına kaçırdı. Hatta sırtı dönük bir oyuncu top aldığı zaman da arkasında kalamayan bir oyuncu gibi gözüktü bu iki maçta. Bu sebeple orta stoperde değil sol stoperde oynuyor Misaras ama Edin Dzeko'nun da sürekli oralara kayacağını ve Tadic'i alan açmak için fazlasıyla ceza sahasının sol stoper bölgesine konumlanacağını da düşünürsek eğer, Misaras ve Edin Dzeko eşleşmesi de burada maçın kritik eşleşmesi. Çünkü Dzeko muhtemelen fazlasıyla sırtı dönük oyun oynayacaktır bu maçta. Takımını kalabalık bir şekilde hücuma katabilmek adına. Bu sebeple Misaras'la da fazlasıyla eşleşecek. Burada hem kendi bitiriciliği ve ceza sahası içerisinde o ortanın nereye geleceğini burada Dzeko analizi yaptığımızda da söylediğimiz şeyler var. Ceza sahası içerisinde nereye koşu yapacağını ve rakip stoperle ne kadar iyi aldatacağını bildiğinden dolayı Misaras'la olan eşleşmesi burada ciddi bir şans olacaktır diye düşünüyorum. Bu sebeple Dusan Tadic ve Edin Dzeko burada çok çok önemli. Son olarak da Ryan Kent'e değineceğim. Burada üçlü oynamaları aslında geride beşli kalabalık bir şekilde karşılamalarına sebep olsa da ciddi yerleşim problemleri yaşayan bir ekip Zimbru. Yani şu seviyeyi kafamda oturtmaya çalışıyorum. Yani Fenerbahçe hakikaten çok ciddi sıkıntılar yaratacak. Çünkü La Fiorita Zimbru'ya göre bile zayıf bir takımken çok fazla yerleşim problemi yaşadılar. Ryan Kent'in hazırlık maçlarında hem sol çaprazdan içeri girerek hem de son Kızıl Yıldız maçıydı yanlış hatırlamıyorsam, Diego Rossi ile kanat değiştirdiği anlarda atletizmini sağ kenarda dribling özelinde ve oyunu genişletmek için ne kadar iyi kullandığını gördük. Bu sebeple sol bek eşleşmesinde de Ryan Kent'in ciddi bir zafiyet yaratabileceğini düşünüyorum. Çünkü aynı zamanda az önce Dzeko'nun kritik eşleşmesi olarak nitelendirdiğimiz Misaras'ın da bek arkasına kademeye girdiğini ve orada ciddi hamlelerde gecikme yaşadığını öngörüyoruz. Bu sebeple Ryan Kent'in üzerinden de Fenerbahçe hücumlarını kesinlikle okumamız gerekiyor. İlk resmi maç ve iç sahada oynanacak sezonun ilk resmi maçı. Bu sebeple Fenerbahçe'nin açıkçası çok da zorlanmadan, hatta farka da giderek bir maç oynayabileceğini düşünüyorum. İlk analizin burada sonuna geliyoruz. Fenerbahçe'ye bu turda başarılar dileyerek videomuzu bitirelim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve Sports Digital YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.